BATUHAN SANCAK adlı şarkıcıyı getireceğiz şimdi ekranlarınıza. Sesinin eşi benzeri yok diyemiyoruz çünkü var. Batuhan tıpkı megastar Tarkan gibi şarkı söyleyebiliyor.
Kız ben sana demedim mi karşıki dağlar cenderme cenderme.
Bence sen Tarkan'ın kendi sesini alta veriyorsun. Bizi kekliyor.
Herkes öyle diyor, yapay zeka diyor ama gerçeği burada. Vur bu akılsız başı duvarlara taşlara vur.
Teoman'ı nasıl yapıyorsun?
O böyle biraz daha boğazını sıkarak konuşur yani mesela işte suç yok, suçlu yok. Bak bak güzel bir gün ölmek için.
Sizi Batuhan Sancak'la tanıştıracağım. Zira kendisini dinleyenler mest alıyor. Çünkü onu dinleyenler aslında Tarkan'ı dinlemiş gibi oluyor. Çünkü adamın sesi Tarkan'a o kadar çok benziyor ki.
Bıktırma usandırma, yeter beni kızdırma. Bu akşam Show Haber'de izlersin beni Murat Dadayla. Ay.
Gel gündüzle gece olalım.
<laughs> Ece olalım.
Nasıl başladı? Sen mi fark ettin, başkaları mı fark etti?
Ben fark ettim, başkaları da fark etti. Aynı zamanda arkadaşlarım beni zaten hep böyle bu yolda teşvik ediyordu. Şunu da yapsana, işte Tarkan'a bunu söylet. Atıyorum mini mini bir kuşu söylese Tarkan nasıl söyler diye.
Nasıl söyler çok merak ediyorum hadi.
Mini mini bir kuş konmuştu, pencereme konmuştu. Aldım onu içeriye, cik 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 ötsün diye.
O mini mini kuş burada olsaydı da bu şarkıyı böyle dinleseydi.
İncitmemeli sevenleri.
Sesi nasıl benzetiyorsun? Bunun bir taktiği var mı?
Mesela biraz daha böyle salık bırakmanız lazım sesinizi. Biraz daha yatak odası tonuyla konuşmanız lazım.
Nasıl?
Yapabilir misin?
Yatak odası tonu mu?
<laughs> Evet.
Tövbe bismillah. Tö
Asla, asla vazgeçemem senden asla. Asla vazgeçemem senden asla. Bakkal amca, bakkal amca, unun var mı?
var var. Efendim Tarkan ne? Telif hakkı mı? Sen yandın Tarkan. Telif diyor.
Kuzu kuzu geldim dilerince kafa.